Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Kuşadası'na kazandırmış olduğumuz bu Otizm ve Çocuk Gelişim Merkezi, Kuşadası'nın özellikle bu bölgesi için önemli bir hizmettir. Bu şekilde hem otizm merkezi hem çocuk gelişim alanlarını yapmaya ve bu tip sosyal donatı alanlarını çeşitlendirerek arttırmaya devam edeceğiz. Kuşadası'nın ihtiyaçlarını göz önüne alarak Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Kuşadası'nın sorunlarını ortak çözmeye devam ediyoruz.
Bu gördüğünüz bu alanın arazisini Kuşadası Belediye Başkanı Büyükşehir'e verdi. Biz de el birliğiyle Sayın Başkanımla beraber bu binayı yaptık. Kreş ve Otizm Merkezi. Bu çocuklarımızın da diğer çocuklar gibi haftada 45 saat, tekrar ediyorum altını çizerek, haftada 45 saat eğitim alması gerekiyor. Buradan ben tekrar söz veriyorum. Bu sözü de Sayın Genel Başkanım Kemal Kılıçdaroğlu'ndan aldım. İktidar olduğumuzda özel çocuklarımız da diğer çocuklar gibi aynı saatte 45 saat haftada eğitim alacaklardır dedi.
Bugün güzel bir işbirliğine tanık oluyoruz. Büyükşehirimiz ve Kuşadamız birlikte güzel bir tesis ortaya koydular. Bu işbirliği diğer ilçe belediyelerimizle de zaten devam ediyor. Biz büyükşehirimizin elini her yerde görüyoruz ve onur duyuyoruz. Yerel seçim öncesi gerçekten çok büyük karalamalarda bulundular. Yardımları kesecekler, şunu yapacaklar, bunu yapacaklar. Ama görüldü ki bu süreçte belediyelerimiz yardımları 3-4 katı da çıkardı ve yapılmayan birçok işi yaptı. Öyle uçuk kaçık projelerle de uğraşmadılar. Kaynaklarını yerinde kullandılar. Şeffaf yönetim anlayışlarıyla birlikte vatandaşımızın ihtiyaçlarını öncelikleyerek hizmet verdiler. Gerçekten biz onlarla gurur duyuyoruz ve ben de sizlerin huzurunda tekrar bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Kuşadası Belediyesi ile Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin el ele verdiğinde ne güzel işler yaptığını, ne büyük hizmetler hayata geçirdiğini görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, hizmet kervanı devam ediyor. Özel eğitime ihtiyaç duyan çocuklarımız için, ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız için her yerde, nerede bize bir ihtiyaç varsa bir yeni hizmetin açılışına imza atacağız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Ömer Başkanım. Başkanım.
Ben iletirim.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi dersler.
Sayın Başkanım.
Mehmet Egemen Demir mi?
Yeşili çok seviyorsun sen.
Evet. Mehmet.